Merhaba arkadaşlar, T numarası on beş el presinde pres gövdesinin detay resminin çizimini yapacağız. Şimdi bunu yapmak için ilk başta şunun ölçeğini biraz daha uzaktan gösterelim. A üç kağıdını yapmam lazım. Yeni dedim. Daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A üç kağıdını, antetli kağıdını çağırdım. Buradan ise hemen paleti göster, dosyayı göster, katı modelini seçiyorum. Hemen buradan ön görünüşünü aldım. Şöyle bıraktım. Sağa çektim, sol yan, aşağıya çektim. Üst görünüş ve izometrik görünüşünü şöyle bıraktım. Şimdi burada yapmak, yapmak istediğim şey şu. Şunu onay verelim bu arada. İzometrik görüntüsünü şuradan katı model haline getireceğim. Özel ölçek kullanacağım. Bu ölçek bir bölü beş yeterli. Şöyle sağ alt tarafa bıraktım. Onay verdim. Şimdi benim buradaki antetler, antet kısmı dolu değil. Yani doldurulmadı otomatik. Bunu nasıl yapıldığını da gösterelim bu arada. Ekstra bir tane daha örnek olsun. Şimdi burada biçimi düzenlemeden yapabilirsiniz. İçerisine girip ya da resmin şu andaki katmanından yapabilirsiniz. Yani biçimi düzenleye girdim. Bakın buraya ise not yazmam gerekiyor ve oradan da bağlantıya geçmem gerekiyor. Şimdi bunu yapılan hatalardan bir tanesi biçimi düzenlemeden yapılmadığında e, bakın şimdi şuradan dosya özellikleri girmemiz gerekiyor tabii ki buna da. Yani tanımlanmış bir dosya özellikleri lazım. İlk önce bunu çıkaralım. Şunu aşağı indirelim. Buradan şöyle yapalım. Yeni diyelim. Montaj resmi olan A dört dikey alalım. Şuradan dosya özelliklerini bulalım bunun. Bunlar tanımlanmış. Şöyle seçelim. Hepsini Kontrol C ile kopyalayalım. Ve tamam diyelim. Bunu kapatalım. Kaydetmeyelim bunu. Kaydetme dedim. Buradan gelip bu dosya özelliklerine girebilirim. Kontrol V. Bunlar şu anda modelin içerisinde tanımlı. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın şu anda hala biçimde değilim.
Yani ben şu anda bunun üzerinde yapıyorum. Çizimlerin olduğu yerde. Katmanı, hani biçim düzenleme katmanına geçmeden yapıyorum. Yapılan hata bu. İsterseniz böyle de olabilir. Sadece tek bir parça için yapıyorsun. Bu arada dosya özelliğini göster diyorsunuz burada. Burada gereç kısmında özellik adına girip buradan malzemesi ya da gereci diyorsunuz. Burada gereç kullanılıyor çünkü. Bu şekilde otomatik çağrılabiliyor. Onay verdim. Şimdi aynı şekilde not yazıyorum. Bu sefer ölçek kısmına geliyorum. Burada da tekrar bağlantı kullan. Burada ise model konumundan değil, şurada özellik adından geçerli belgede şu anda. Burada çalışma sayfasının ölçeğini kullanıcı seçmem gerekiyor. Buradan buldum. Onay verdim. Otomatikman burası oluşur. Onay, onay verip buraya bıraktım. Şimdi şunu ortalayabiliriz. Şöyle bırakabilirim. Şunu da aynı şekilde ortalayabilirim. Şöyle bırakabilirim. Şimdi onay verdim. Bunu tekrar seçiyorum. Bakın üstüne iki kere tıkladım. Evet, şimdi ise puntasıyla değişiklik yapabiliriz. on punta yapacağız bunu. Yaptım. İşte adı kısmına ise tekrar not dedim. Bu şekilde bıraktım. Buraya ise tekrar on punta. Buradan bağlantı kur. Burada ise modelin konumundan, özellik adından dosyanın adı neyse onu yazsın. Pres gövdesi direkt otomatikman geliyor. Buradan tekrar onay verdim. Tekrar not diyorum. Bu sefer çizen kısmına ya da şuraya, evet, çizen kısmına getirdim. Buradan puntasını on yapalım. Bağlantı kur. Buradan ise geçerli belge ya da modelin konumu da olabilir. Fark et. Çalışma sayfasının özelliğine göre önemli değil. Modelin konumundan buradan çizeni ekle diyorum. Çizeni ekledim. Aynı şekilde buna da onay verdim. Tekrar not diyorum. Bu sefer resim numarasını çağıracağız. Bunu da puntasını on yaptım. Bağlantı kur. Buradan modelin özellik adından resim numarasını seçtim. Onay verdim. Bu şekilde otomatikman çağırdım. Bunların hepsini ortalayayım şimdi. Yaptım. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım.
Şimdi burada sayı kısmını çağırmamıza gerek yok. Şu gereç kısmı da sığmadı. Sığmadığı için buradan hemen puntasını dokuza getirelim. Şimdi herhalde olacaktır. Evet, oldu. Not dedim. Sayı kısmına dediğim gibi direkt biz yazacağız burada. Bir tane var bundan. Hemen bunun gerekli işlemleri yapalım. Puntasını on, onay verelim ve sayı kısmını ortalayalım. Onay verdim. Bu da tamam. Şimdi dediğim gibi şu anda bakın çalışma sayfası düzenine girdiğim, girdiğimiz zaman aslında burada olması lazım bunların. Yapılan hata bu. Ha, bir sıkıntı oluşturur mu? Oluşturmaz. Yani katmanlar burada oluşur. Yazı katmanları. Bir sıkıntı oluşturmaz. Yani bu şekilde de oluşabilir. Bir sıkıntı oluşmuyor. Şimdi buradan hemen ölçeği kullanıcı tanımlası, tanımlayalım. bir bölü dört yapalım. Biraz daha büyük olsun. Tamam dedim. bir bölü dört de oldu. Şöyle de aralarında mesafeler açıp onay verdim. Şimdi tek tek bunları ölçülendireceğim. Ama ondan önce teğet kenarı gösterme diyorum. Bunu da aynı şekilde teğet kenarı gösterme. Bunu da aynı geldim teğet kenarı gösterme dedim. Şimdi buradan hemen yakınlaştıralım biraz daha. Şimdi biz ilk başta ön görünüşü yapalım. İlk önce görünmez çizgileri aktif hale getirelim. Onay verelim. Merkez çizgisi yani görün, görünüşlerden eksen çizgisi atasın. Bu işlemi yaptık. Akıllı ölçülendirme. Şimdi tek tek bunları ölçülerini yapalım. Bunların hepsi doğru.
Hepsini birebir buradaki gibi yapıyorum. Şu çizgiden alalım bunu, bu noktayı da. Şöyle bıraktım. Buna gerek yok. Şuradan almam gerekiyordu. Şöyle bir de akıllı ölçülendirme yapalım. Yani yüz olacaktı. Şu çizgiyle arasındaki mesafe. Başka bir şey var mı? Şuradaki otuz beş var. Sonra düzenlemesini yapacağım. Başka bir tane ölçülendirme kaldı mı? Yok ise bunların hepsini tek tek seçip virgülden sonra sıfırları iptal edeceğim. Hiçbiri dedim. Onay verdim. Bakın kayma oluştu. Bir geri yapıyorum. Tekrar eski haline geldi. Şunu şimdi daha detaylı düzenleyebilirim. Bu şekilde yapalım bunu. otuz buraya sığabilir mi? Sığmadı. Şöyle bırakalım. Bunu da aynı şekilde şöyle bırakalım. Bunu değiştirelim. Bunu da virgülden sonra sıfırı vardı. Böyle dursun. Bunları düzeltmelerini yapıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle ortalayalım. Bu da tamam. Başka bir şey kalmadıysa kalmadı. Hemen geçelim. Sol yan görünüşünü yapalım şimdi. Akıllı ölçülendirme. Eksenler arası. Bunların eksenler arası. Yaklaştırmam lazım. E S C'ye tıkladım. Yani tam seçilmesi lazım burası. Evet. Burayı da seçtim. Tamam.
Şöyle bıraktım. Burayı da aynı şekilde bıraktım. Devam ediyorum. Bunda bunun arasındaki mesafe de aynı şekilde bu, buraya bıraktım. Bunu da üç yüz altmış. Bunların hepsi doğru. Devam edelim. Buranın şöyle çapını yerine liderlerden yarı çap girebilirim. Aynı şekilde buranın da yarı çapı ve buraya da yarı çap işlemini yaptım. Şuraya da hemen vida ölçülendirmesini yaptık. Şöyle bırakabilirim. Buradan hemen şu eksen çizgisini şöyle aktif hale getirelim. Yani tıklayalım, oluştursun. Başka bir işlemim kaldı mı buradaki ölçülendirmelerde var. Şunun eksen çizgisiyle şuradaki çizgi arasındaki mesafe var. Şurada şunun kalınlığı var. Evet, otuz. Bu da tamam. Bunda bunun mesafesi var. altmış kalınlık. Bu da tamam. Şurada bir de radius üç var. Şöyle bırakalım. Başka bir tanesi yoksa bunların hepsini seçip virgülden sonra sıfırlarını hiçbiri yapacağım. Seçiyorum. Bunda hiçbiri dedim. Buradan liderlerden okları iç kısma doğru aldım. Şurada radius üç olan kısmı okları dışa vermek zorundayım. Evet. Bu şekilde şöyle de getirdik. Başka bir işlemim kaldı mı bakıyorum. Bir de bunun da aynı şekilde yaptık. Şunları da okları dışa doğru vermek zorundayım. Düzenlemeleri yaptım. Şöyle yaklaştıralım. Sol yan görünüşte bitti. Şimdi üst görünüşteki ölçülendirmelere geçelim. Hemen buradan hayır, şuna gelelim. Şurayı şöyle gön, yani fazlaydı o çizgi, onu sildik. Şimdi burayı bölgesel kesit almak zorundayım. Görünmez çizgiler ölçülendirilmez. Bu şekilde bölgesel bir kesit yapmak için yaptım. Kenarı seç diyor. Şurayı seçiyorum hemen. Bir çizgi seç. Şuradaki çizgiyi seçebilirim. Bakın şuradakini. Ön izleme. Onay verdim. Hemen burayı ölçülendirebilirim şimdi.
Ayrıca burayı da yap- yapmam gerekiyor. Bu şekilde burayı da getirdim. Tekrar şurayı seçip buradan şu çizgiyi seçiyorum. Ön izleme dedim. Onay verdim. Şimdi şurada bir sıkıntı varmış gibi olabilir. Kesit almaktan da kaynaklanıyor olabilir. Ama o şekilde orası kesilecek yer olabilir. Aynı şekilde altta belki bir zeminde denk gelmiş olabilir. Bu şekilde burayı yirmi yaptım. Burayı da on beş. Bunun ikisini seçip virgülden sonra hiçbiri dedim. Onay verdim. Burası tamam. Aynı şekilde buraya geliyorum. Akıllı ölçülendirme. Şu kısım on beş. Dediğim gibi o kenarlar birbirine denk gelmiş. Şunu şunun arasındaki mesafe on sekiz milimetre. Burası tamam. Burayı virgülden sonra hiçbiri diyorum bunlara. Onay verdim. Başka bir ölçülendirecek ya da hatam var mı onu kontrol ediyorum. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi biçimi, e, sayfa biçimi düzenleme yapmadığım için şunlar ne yapılıyor? Aynı şekilde hareket ediyor. Şimdi bunların hepsini seçip kopyala diyebilirsiniz. Şuradan ya da kontrol C de yapabilirsiniz. Seçelim hepsini tekrar. Yani bu biçimi düzenlemenin alt katmanında olmadığı zaman sıkıntı oluşturacaktır. Şimdi düzenle, bakın şimdi yapıştırabilirsiniz. Bunların hepsi burada. Bunları tek tek seçerek de taşıyabilirsiniz bu sefer. Şuraya getirdiniz. Hatamızı da bu arada düzeltmiş olalım. Şöyle bıraktık. Şimdi buradan düzenden çıkınca bu yazılar tek tek üst üste gelecek. Bunları silebilirim şimdi. Şuraya gelelim. Bunlar üst üste geldi. Tekrar sayfa biçimini düzenlemeden girelim. Evet. Burada ise bir daha tanımla diyebilir bize. Hemen buradan tekrar tanımlama işlemini yapabiliriz. Burada dosyanın adı olacak zaten. Şuraya gelelim. Dosya adı tamam dedim. Onay verdim.
Bakın dosya adı geldi. Bir daha tekrar tanımlama yapmanız gerekiyor burada. Yani bir daha burada klasör bağlantı kur. Buradan geçerli belgeden ya da modelden özellik adı çizen onay verdik. Aynı şekilde resim numarasını da aynı şekilde buradan bağlantı kur. Tekrar tanımla yani. Resim numarası onay verdim. Düzenden çıkınca otomatikman yazılar geliyor. Tamam, bu sorunumuzu da ortadan kaldırdık. Şunu da şöyle istediğimiz gibi taşıyabiliriz şimdi. Başka bir işlem kalmadı. Kaydet diyorum. Görünüm güncelle hayır. Klasörün içerisine kaydet dedim. Böylelikle detay resmimi tamamlamış oldum.